Vaktiyle biri mi söylemişti yoksa bir yerlerde mi okumuştum? Hatırlayamadım şimdi. Ya, parayla diyordu şair. Her şeye sahip olunacağı söylenir ama olunamaz diyordu. Yiyecek satın alabilirsin ama iştah alamazsın. İlaç alırsın ama sağlık alamazsın. Bilgi alırsın ama bilgelik alamazsın. Gösteriş alırsın ama güzellik alamazsın. Tanıdık alırsın ama dost alamazsın. Hizmetçi alırsın ama sadakat alamazsın. Boş vakit alırsın ama huzur alamazsın. Parayla her şeyin kabuğunu alır, hiçbir şeyin çekirdeğini alamazsın. Çekirdek.
Baba.
Baba yakında Show T V'de.